Başlarken hemen şu e, ilk bakışta biraz kafa karıştırıcı görünen soruyu soralım. Nasıl oluyor da bir şirket yaklaşık iki buçuk milyar lira net kar açıklıyor ama aynı dönemde kasasına net olarak tam yedi buçuk milyar lira nakit koyabiliyor? Önümüzdeki kaynaklar belli. Anadolu Hayat Emekliliğin otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihli konsolide finansal tabloları. Gelin bu rakamların ardındaki hikayeyi sizin için biraz deşelim.
Evet, gerçekten ilginç bir durum. Tablolara ilk baktığımızda dediğin gibi yaklaşık iki buçuk milyar lira bir net kar görüyoruz. Tam rakamı da var tabii. Ama bu resmin sadece bir parçası. Hani derler ya, buzdağının görünen yüzü. Özellikle sigortacılık, emeklilik gibi sektörlerde kağıt üzerindeki karla şirketin kasasına gerçekten giren para arasında, yani nakit akışı arasında e, ciddi farklar olabilir.
Neden oluyor bu fark peki?
Şöyle düşünelim, primler, katkı payları genelde peşin alınıyor. Para kasaya giriyor hemen. Ama bunların karşılığında ileride yapılacak ödemeler var, değil mi? Hasarlar, emeklilik maaşları vesaire. Bunlar için ayrılan karşılıklar kârı etkiliyor ama nakit çıkışı hemen olmuyor. İşte asıl hikaye, paranın şirkete gerçekten nasıl girip çıktığını bize anlatan nakit akış tablosunda gizli.
Anlıyorum. Yani tahsilat hızlı, ödeme daha sonra. Bu da nakit birikimine yol açıyor. Peki bu yedi buçuk milyar lira gibi, yani bayağı devasa bir net nakit girişi e, tam olarak nereden geliyor? Farkın bu kadar büyük olması cidden dikkat çekici.
Hı hı. İşin sırrı aslında şirketin ana faaliyetlerinin nakit yaratma gücünde. Direkt faaliyetlerden gelen parada. Nakit akış tablosuna daha detaylı bakınca görüyoruz ki sigortacılık faaliyetlerinden brüt, yani tahsilat olarak yaklaşık on iki buçuk milyar lira girmiş. Emeklilik faaliyetlerinden de yaklaşık üç virgül iki milyar lira gelmiş. Bunlar brüt girişler.
Tabii bunların çıkışları da vardır operasyonel olarak.
Elbette elbette sigortacılık için kabaca dört buçuk milyar lira, emeklilik için de iki virgül dokuz milyar lira gibi nakit çıkışları olmuş aynı dönemde. Ama tüm bu giriş çıkışları şöyle bir netleştirdiğimizde şirketin ana operasyonlarından, yani faiz ve vergi gibi finansal kalemleri daha hesaba katmadan önce yarattığı net nakit tam sekiz buçuk milyar lira.
Vay canına. sekiz buçuk milyar lira sadece operasyonlardan gelen net nakit, kârın üç katından bile fazla bu. Bunu belki şuna benzetebiliriz, hani sürekli arabaların geçtiği, hiç durmadan para basan bir otoyol gişesi gibi. Primler, katkı payları sürekli akıyor, cepten çıkanlar düşülüyor ve geriye muazzam bir nakit kalıyor.
Aynen öyle. Çok güzel bir benzetme.
Bu sekiz buçuk milyar liralık, ki bu rekor bir seviye, faaliyet nakdi şirketin kağıt üzerindeki karından çok daha net bir şekilde e, operasyonel gücünü gösteriyor. Gerçek nakit yaratma kapasitesini yani. İşte başta konuştuğumuz o yedi buçuk milyar liralık net nakit artışı da bu güçlü operasyonel performanstan geliyor. Faiz ve vergi ödemelerinde düşüldükten sonra kalan net rakam bu.
İnanılmaz bir mekanizma gerçekten. Peki bu nakit imparatorluğu desek belki yanlış olmaz. Yarattığı bu devasa finansal gücünü nasıl kullanıyor? Yani hissedarları için, kendi geleceği için bu para nereye akıyor?
Nakit akış tablosu bu soruyu da çok net cevaplıyor aslında. İki ana kullanım alanı hemen göze çarpıyor. Birincisi, hissedarlara ödenen temettüler. Şirket bu dönemde yaklaşık iki buçuk sekiz milyar lira gibi yine rekor sayılabilecek bir temettü ödemesi yapmış.
Bu önemli bir getiri tabii hissedar için.
Kesinlikle. İkincisi ise, ki bu daha da büyük bir kalem, yatırım faaliyetleri. Şirket yaklaşık on virgül dört milyar lira tutarında yeni finansal varlık alımı gerçekleştirmiş.
Anladım. Yani şirket bir yandan operasyonlarından adeta bir nakit makinesi gibi para üretiyor. Ürettiği paranın bir kısmını, hem de iyi bir kısmını hissedarlarıyla paylaşıyor. Ama çok daha büyük bir bölümünü de geleceğe yatırım yapmak için tekrar finansal piyasalara, varlıklara yönlendiriyor.
Aynen öyle.
Özellikle emeklilik gibi uzun vadeli yükümlülükleri düşününce bu finansal varlık alımları portföyü büyütmek ve o yükümlülükleri karşılamak için kritik, değil mi?
Kesinlikle öyle. Bu on virgül dört milyar liralık yatırım şirketin hem uzun vadeli yükümlülüklerini yönetme hem de elindeki fonları en iyi şekilde değerlendirme stratejisinin bir parçası. Dolayısıyla tüm bu resme baktığımızda, yani bu iki virgül elli sekiz milyar liralık rekor temettü ve on virgül dört milyar liralık yeni yatırıma baktığımızda sizin için, yani yatırımcılar için takip edilmesi gereken asıl kilit nokta şu. Şirket bu güçlü nakit üretim döngüsünü bu gişe benzetmesindeki gibi sürekli nakit akışını önümüzdeki dönemlerde de sürdürebilecek mi? Operasyonel verimlilik devam edecek mi? Piyasa koşulları nasıl seyredecek? Bunlar bu sürdürülebilirliği doğrudan etkileyecek faktörler.
Bu hızla ama bir o kadar da derinlemesine bakış için çok teşekkürler. Rakamların arkasındaki bu dinamikleri, bu hikayeyi görmek sadece bilançodaki o tek kar rakamına bakmaktan çok daha fazla şey anlatıyor gerçekten.
Rica ederim, ne demek? Dinleyicilerimize hatırlatalım, detaylı yasal uyarımız ve açıklamalarımız her zamanki gibi açıklama kısmında mevcut. Eğer bu analizi faydalı bulduysanız veya başka şirketleri, başka konuları da bu şekilde e, masaya yatırmamızı isterseniz lütfen bize geri bildirimde bulunun.
Kesinlikle.
Şimdi akıllarda şu soru kalıyor tabii. Acaba piyasadaki artan rekabet, olası ekonomik yavaşlamalar veya dalgalanmalar bu etkileyici nakit makinasının çarklarını biraz yavaşlatabilir mi?
İşte gelecek finansal raporlarda belki de en dikkatle izlenmesi gereken noktalardan biri de bu olacak.